Şimdi yoluma devam ediyorum. Evet, şimdi de muhtemelen metalden yapılan bir sanat müzesi gibi bir yere geldim. Sanat galerisine geldim. Gördüğünüz gibi dışarıda çok güzel sanat eseri yapılmış heykeller var metalden. Şöyle gördüğünüz gibi Spider-Man'imiz var. Aha, Halis Karataş ve Bold Pilot. En dış kulvardan Bold Pilot geliyor. Halis? Ulan Halis Malis demirdensin ha. <laughs> Abi. <laughs> Ah ulan be, yedim kafayı. Ama size videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Bu sefer size gazino gezdirmeyeceğim. Kumarhane gezdirmeyeceğim. Las Vegas'ta değişik şeyler göstermeye çalışacağım. Çok fazla insanın gitmediği şeyler göstermeye çalışacağım demiştim. Aleykümselam. <laughs> Ya çok güzel metalden içi sigortam net. <laughs> Aa, bak. Ya Las Vegas deyince herkesin aklına kumarhane geliyor. Zaten ben bununla ilgili kumarhaneleri daha önce çektim. O yüzden bu sefer farklı bir şey çekeyim dedim. Oh my god. Çok tatlısın. Come, come. Güzel çocuk. Güzel çocuk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun güzel çocuk? Come. Oh my god. Çok tatlısın sen. Ya harbiden sanatmış yalnız. İnanılmaz güzel şeyler yapmışlar. Yani müthiş büyük. Gerçek boyutlarında yapmışlar yani. Birazdan içeriye de gireceğim. Evet, burası da işin arka tarafı. Görünmeyen kısmı. Asıl sanatkarlar bunlar zaten. Şurada reis var. Dayı, benim ne üç parmağım var?
Şu çok güzelmiş. Yani dediğim gibi gerçek boyutlarında, yani gerçek bir at gibi. Sakin ol oğlum. Evet, bu da gerçek boyutunda değil ama dev bir yılanisko. Snake. Burada boğamız var. Yeah. <laughs> Yeah. Şimdi içeri girebiliriz artık. Dışarıyı gösterdim. Burada da Toprak Reis için heykel yapılmış. 3. Dünya Şampiyonluğunu kazandı Toprak Razgatlıoğlu. Oh my god. Sen çok güzelsin, sen çok güzelsin, sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. <laughs> Güzel çocuk, güzel çocuk, güzel çocuk. <laughs> Güzel çocuk. Az önce havlıyordun bana dışarıda. Ne oldu, yan yana gelince artistlik yapmıyorsun? Hı? Artistlik yapmıyorsun. Hı? Güzel çocuk. Gel. Gel, gel seni de seveyim. Gel hadi, gel, gel, gel. Dışarıdayken artistlik yapıyordunuz, havlıyordunuz. Ne oldu? He, şimdi yapmıyorsunuz hiç. He? Şimdi artistlik yapmıyorsunuz. Keratalar. <laughs> Hello.
Hello, did you need help with anything?
Madam, sorry, my English is not good.
Do you speak Spanish?
No, Turkish.
Oh no. <laughs>
If you allow me, can I wander around to making YouTube video?
Yeah, that's fine. Yeah, let me know if you need help.
Thank you, thank you so much.
Yeah, of course.
Thank you. Evet, iznimizi de aldık. Ya girdiğim her yerde soruyorum. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum çünkü. Önce iznimi alayım, ondan sonra başka birisi bir şey derse en azından derim ki ben izin almıştım bir hanımefendiden ya da işte bir beyefendiden. Her zaman izin almak, sormak iyidir. Çünkü başka bir ülkedeyiz. Kurallara saygı göstermek lazım. Lambur lumbur davranmamak lazım. Türklüğü iyi temsil etmek lazım. Bunlar güzel şeyler, önemli şeyler. Yani benim açımdan öyle.
Ya bu gördüğünüz her şey metal. Ya sanki bir çiçekçi dükkanında gibiyim ama her şey metal. Gördüğünüz her şey metal. Harbiden bir sanat galerisiymiş yani. Çok beğendim, çok güzelmiş. Ya şaka gibi gerçekten. Çok fazla emek isteyen, el becerisi isteyen, yetenek isteyen şeyler de var. Ya buraya da geldiğim için mutluyum yani, burayı da görmek güzeldi. Çünkü sanki bir çiçekçiye girmiş gibiyim. Sanki bir botanik bahçesine girmiş gibiyim. Ama her şey metalden. Yani Iron Man'in çocukluğunda en çok gelmek istediği yer burası olabilir.
Sadece gülüyorum.
Biz nasıl Luna Park'a giderdik çocukken? Parka gitmeyi severdik. Iron Man de buraya gelmek ister.
Çok komik.
450 dolar küçük zürafa, 600 dolar büyük zürafa. Şu eşek güzelmiş ya. Geldiğim için mutluyum. İyi ki böyle bir dükkanı da gezmişim. Ha, bir tane de ücretsiz şeker alabiliriz. Şuradan limonlu bir tane de şeker alıyorum. Yolculuğuma devam ediyorum. Burası da bu kadar. Gel seni seveyim de öyle gideyim azıcık gel. Gel seni seveyim de öyle gideyim azıcık. Ben gidiyorum artık, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, seni seveyim de öyle gideyim. Güzel çocuk. Güzel çocuk. <laughs> Ama çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın. Güzel çocuk. Ücretsiz müzelerin hastasıyım. <laughs> Üstüne bir de şekeri kaptık bedava. Aa!
Şurada çok güzel bir dinozor var yine. Metalden. Ağzında ölmüş yavrusu. Şurada var. Şunun ismi de belliydi, meşhur da. Her neyse işte. Dinozor işte. Adını dinozor koydum. Bunun da büyük dinozor koydum şunun adını da. Bir tane büyük dinozor var. Devasa. Girişte. Bir tane kanatlı değil de ne bu? Vatkalı ceket giymiş gibisin anasını satayım. Adın da sanın da belli değil. Boynuzlu işte. Boğa dinozoru. Bir tane yine jokey dinozor var burada. Büyük dinozora binmiş, yarışlara gidiyor. Bu da sabah kahvaltısı yapıyor işte. Yarışa hazırlanıyor. Öyle saçma sapan bir şey işte. Devam. Birazcık da arka sokakları gezelim ya. Sıkıldım can canlı ışıklı yerlerden. İşte sanat, grafiti. Vallahi burada asmışlar, intihar ettirmişler. Oyuncakları bile. 1950'den beri buraya gelen olmamış. Ya. Biz geliriz dayı. Ya seviyorum böyle salaş yerleri. Aslında hikaye burada. İngilizce bilsem, insanlarla sohbet etsem güzel olur da onu yapamıyorum maalesef. Ya güzel yerler olacağını düşünüyorum burada. Biraz gezelim bakalım. Ne bulacağız? Evet, asıl hikaye burada dedik. Bir antikacı bulduk. Beyefendiden de izin aldım, sağ olsun izin verdi. Şimdi güzel bir antikacıyı gezdirmek istiyorum sizlere. İşte arka sokakları gezerken tarihle, antikayla iç içe kaldık. Çok fazla malzeme var. Çok fazla yıllanmış ürün var. Takılar, tokalar, oyuncaklar, kıyafetler, plaklar. Aklınıza ne geliyorsa mevcut. Çok büyük bir dükkan. Gördüğünüz gibi. Çok fazla incik boncuk var ya.
Burada eski fotoğraf makineleri. Ha, kıyafetler güzelmiş. Bakabilirim. Birazdan. Önce videomuzu biz çekelim güzelce. İşte yine koleksiyonluk kartlar. Burada kartların koleksiyonunu çok yapıyorlar. Ha, benim adamım orada, Ghostface. Kültür sanat programı gibi oldum ya. Son iki videodur. Sizlere sürekli müze, sanat galerisi gezdiriyorum. Hepsinin ayrı kitlesi var. Hepsinin ayrı seveni var. Her zaman aynı şeyler kabak tadı verir. Kabak da her gün yenmez. Aa, bu gözlük bir tane korku filmde şeyin taktığı gözlük değil miydi ya? Ha? Dur takacağım şimdi. Ha? Evet, o gözlük. Terrifier miydi? Neydi bu? Korku filmi gözlüğü. Taş bileklikler var. Acaba ne taşı? <laughs> Böbrek taşı. <laughs> Ya çok güzel espriler yaparım. Bak bunları lütfen benden izinsiz kullanmayın sağda solda. Burası da şimdilik bu kadar. Sir, thank you so much. Have a nice day.
Come in. Have a good day.
Çok güzel bir mekanmış ama çok fazla ürün var. Evet, şimdi Fremont Street'e geldim arkadaşlar. Fremont Street aslında yiyecek, içecek ve yine Kumarhanelerin, mağazaların olduğu bir alışveriş merkezi ama buranın en büyük özelliği Las Vegas'ın başladığı yer olarak biliniyor burası. Yani Las Vegas biliyorsunuz çölün ortasında ve burası da Las Vegas'ın başladığı yer olarak biliniyor. Ayrıca buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi dünyanın en büyük LED ekranının olması. İsmi Viva Vision. Tavanda gördüğünüz LED ekran dünyanın en büyük LED ekranı. Şimdi ekranı çevirip size biraz burayı gezdirmek istiyorum. Bu alışveriş merkezinin tavanına LED ekran yapıp gördüğünüz gibi şuradan gerçek gökyüzünü görebiliyorsunuz. Gölgelik yapmışlar bu alışveriş merkezinin tavanına ama LED ekrandan yapmışlar bunu. Bu da dünyanın en büyük LED ekranı olarak burada yerini almış. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir otel var ve gerçek gökyüzü. Burası ise komple alışveriş merkezi boyunca bir LED ekran. Gördüğünüz gibi tavan bir anda değişiyor. Tavan bir anda değişiyor. Ben de değiştim bir anda. Ya bunlar da burada işte fotoğraf çekilip 10 dolar 20 dolar para koparmaya çalışıyorlar. Şu çantalar çok güzel. Şu çantalardan alacağım bir gün ya. Hem maskeler var. Hello sir. Hem de çantalar var dijital. Thank you. Baksanıza şunun güzelliğine. Bir tane bundan alacağım ya. En azından YouTube kanalımı yazarım. Logosunu koyarım. Alacağım bir tane bu çantalardan Los Angeles'a dönünce. Walmart'ta varmış, gördüm. Ya tavan gerçekten çok iyi yalnız. Hello. <laughs> Hello. Abi. En son Halloween'de görüşmüştük seninle. Manzara çok güzel ya. Sürekli değişiyor. Şıkır şıkır. Burada da tatlış. Bunlar biraz daha mature. Aman tanrım, balkonda bir şey var. Abi. <laughs> Şu mağazadan da tahmin edebileceğiniz üzere yasal bir şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki öyle şeyler sağlığa zararlı. Her türlü tütün maddesinden uzak durmak gerekiyor. Hello. Evet, çok güzel bir yer buldum arkadaşlar. Bir saatlik kart alıyorsunuz. Her şeyi sınırsız oynayabiliyorsunuz. Sadece 13 dolar. Çok güzelmiş. Fiyatı çok uygun geldi bana. Şimdi bir saat boyunca istediğim her şeyi oynayabileceğim.
Gençler, bir yumruk vuralım mı be? Heh. Evet, şimdi bilek kırıyoruz. 711. Bir daha vuracağım. Nasıl olsa bedava. Evet, 761. Güzel, fena değil. Sizin için çekiyorum. Saçlar nasıl ama çim adam. Neyi alalım? Aa, yes. Sarı iyidir ya. Oo, bu hareket de ediyormuş. Oğlum çekilin ananızı. Oğlum çok zevkliymiş lan. Yalnız bulunduğum zımbırtı acayip hareket ediyor. Böbrek taşına birebir. Gördüğünüz gibi Seko yine bir numara. Güzel bir oyundu. Eğlendim. Başka bir oyun oynayacağım. Adamın içinden geçeceğim, içinden. Lan ananızı avradınızı. Oğlum sen bana mı şekil yapıyorsun lan? Ha biz çam dibi çocuğuyuz oğlum. Gözüne gözüne sokarım mermiyi. Şerefsiz. Ha ne oldu, neredesiniz oğlum, neredesiniz? Gel buraya. Ana burada Pac-Man var. Pac-Man oynarım aga.
Burası Asyalıların mahallesi ya. El frenini sola koymuşlar. Ama olsun, fark etmez. Her türlü driftimizi yaparız. Tamam, drift bizim işimiz. Hiç sıkıntı yok. Start. Daha ölmemişiz be. Helal be. Ulan biz daha ölmedik be birader. Yeah. Vallahi yaşlanmışız ama ölmemişiz. Oo, Amerikan futbolu beyler. Toplar geliyor. Gel gel. Of. Oğlum vuruyorum lan hepsini, çok keyifli. Hadi oğlum gelin, hadi çabuk gelin. Hadi birader, hadi biraderim. Bak kaçırdık senin yüzünden topu. Makineyi kırmazsam iyidir. Hadi bebeğim, şimdi sıkacağım senin bir taraflarına.
Aa, şeymiş lan bu. Ulan inek öldürmüşüz ya yanlışlıkla. Sorry. <laughs> Vallahi sana sıkarım bak. He bak bir tane öldürdük ama bir tane de inek gitmiş arada. Olsun, kurunun yanında yaş da yanar. Yapacak bir şey yok. Dayı bunun silahı mı bozuk? Ne oldu ya? 2 dakikada yediler lan bizi. Menemen olduk zombilere. Ha, güzelmiş bunun silahı. Aha. Oğlum silah çok güzelmiş ya. Ay, örümcekler geliyor. Güzel yermiş ya, ben sevdim, eğleniyorum. Fiyatı çok uygun ya. 1 saat sadece 13 dolar. Her şey sınırsız. Şimdi şu toplarla şu karşıdaki dijital ekrandaki tabakları vurmaya çalışacağım. Bir elimle kaydetmeye çalışacağım. Bir elimle atmaya çalışacağım. Çünkü kafamı bağlayamıyorum. Şarjı çok az. Kafamı bağladığım zaman ayırmam gerekiyor ana aparattan. Sadece bir tane kaldı lan. O da elimde şey tutuyorum ha. Burkuları oynayacağım.
Şimdi rekor 1100 arkadaşlar. Rekoru 1100'müş. Hadi be. Ulan 1100'ü yakalıyorduk be. 1136 rekor beyler. Vay arkadaş be. Ama hala ölmemişiz. 40 yaşındayız ama makine gibiyiz. Makine ama çamaşır makinesi. <laughs> Evet arkadaşlar. Aterimizi de oynadık. Artık saat akşam 6'ya geldi. Hava karardı. Daha 5 saatlik yolum var. Las Vegas gezimiz bu kadar. Ben çok eğlendim. Ama Semo Show videosunu mutlaka bekleyin. Efsane bir video gelecek. İnanılmaz gösteriler, inanılmaz arabalar vardı. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorum yapın, beğenin, kanala abone olun. Görüşmek üzere.